Merhaba değerli dostlar, Haber on kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Dağlık Karabağ Savaşı'nın bitmesinden otuz iki gün sonra ilk kez ateşkes bozuldu ve silahlar ateşlendi. Ermenistan tarafında haber alınamayan kayıp askerlerin yarattığı kriz büyüyor. Azerbaycan-Ermenistan Savaşı yeniden alevlenebilir. on Kasım Anlaşması ile çatışma hatlarına barış gücü askerleri yerleştiren Rusya, ateşkesin ilk kez bozulduğunu ilan etti. Ermenistan tarafı Hedrat çevresinde Azerbaycan ordusunun saldırı başlattığını savundu. Azerbaycan lideri Aliyev Ermeni militanların bir takım terör eylemlerine giriştiğini söyledi. Aliyev, Ermenistan'ın bile tanımadığı Dağlık Karabağ yönetimini yeniden savaş başlatmaması konusunda net şekilde uyardı. Bu sefer onları tamamen yok ederiz. Bu kimse için sır olarak kalmamalı. Azerbaycan yerel medyası, Hocavand'e bağlı Köhne Tağlar ve Çaylagala köylerini ateşkes anlaşmasına uymayıp boşaltmayan Ermeni milislerin söz konusu köylerden temizlendiğini bildiriyor. Ermenistan medyası ise Köhne Tağlar ve Çaylagala köylerindeki çatışmalarda altı askerin yaralandığını, ağır şekilde top atışlarını gerçekleştiğini aktardı. Bölgedeki Rus barış güçleri, ateşkesin bozulmasının ardından tansiyonun düştüğünü ve tarafların eski pozisyonlarına geri döndüğünü açıkladı. Çatışma haberlerinin duyulmasıyla en çarpıcı görüntü ise, uluslararası toplum tarafından tanınmayan, Ermenistan'ın bile tanımadığı Dağlık Karabağ'ın başkenti Hankendi'de ortaya çıktı. Hankendi'deki Ermeniler şehirdeki Rus güçlerinin merkezi önünde protesto gösterisi düzenledi. Sloganlar atan göstericiler Rusya'dan çatışmaya asıl olarak müdahale etmesini istedi.